Samsunspor transferdeki ikinci bombasını da patlattı. Kırmızı beyazlı ekip daha önce prensip anlaşmasına vardığı Ali Zorlu'yla iki yıllık sözleşme imzaladı. Sezonu Adanaspor'da tamamlayan yirmi dört yaşındaki orta saha oyuncusu için Nuri Asan tesislerinde düzenlenen imza törenine Samsunspor Başkanı Emin Kar, Başkan Vekilleri Recep Hun, Mehmet Pank ve altyapıdan sorumlu Muhammed Ali Akça katıldı. Ali Zorlu'ya güvendiklerini dile getiren Başkan Emin Kar, Ali Zorlu bizim kendi bölgemizin çocuğu. Kendisi Giresunlu, Ali Zorlu'ya biz güveniyoruz dedi.
Yine bizim hocamızın daha önce çalıştığı, tanıdığı, karakterine, futbolculuğuna inandığı bir arkadaşımız. Bizim takıma uyum sağlayacağına inandığımız bir kardeşimiz.
Ali Zorlu ise Samsun'a gelmekten mutlu olduğunu söyledi.
Burada olmaktan dolayı son derece mutlu ve huzurluyum. Burada e, çok iyi bir aile ortamı olduğunu, arkadaşlığın olduğunu biliyorum. Çünkü her zaman yakından takip ettiğim ve oynamak istediğim kulüplerden birisi Samsunspor.